Türkiye'ye hoş geldiniz, kanalımıza geri döndünüz ve bugün sizlere geleceğin göklerinde hükmedecek en gelişmiş savaş uçaklarından birini tanıtıyoruz: 2026 DF-112 Flux Ghost. Bu uçak yalnızca havacılık teknolojisinde bir adım ileri değil, aynı zamanda modern hava üstünlüğünün ne anlama geldiğini tamamen yeniden tanımlayan dev bir sıçrama. En son gizlilik teknolojisi, benzersiz çeviklik ve yapay zeka destekli sistemlerle donatılmış olan bu savaş uçağı geleceğin savunma gücünün ön saflarında yer alıyor. DF-112 Flux Ghost ismini tıpkı gökyüzünde bir hayalet gibi radarlardan ve takip sistemlerinden neredeyse tamamen kaybolma yeteneğinden alıyor. Mühendisler gövdesini uyarlanabilir gizlilik kaplamasıyla tasarladı. Bu kaplama çevreye bağlı olarak elektromanyetik imzasını değiştirebiliyor. Bu da demek oluyor ki ister alçaktan dağlık arazilerde uçsun ister süpersonik irtifalara yükselsin, geleneksel tespit sistemleri için görünmez kalabiliyor. Çılı ve pürüzsüz birleşik kanat yapısı radar emici özelliklerini artırarak onu tespit edilmesi en zor uçaklardan biri haline getiriyor. Uçağı güçlendiren sistem ise devrim niteliğinde. Flu sürüşlü itki sistemi yeni nesil jet türbinlerini plazma destekli iticilerle birleştiriyor. Bu eşsiz birleşim DF-112 Flux Ghost'un aşırı hızlara ulaşmasını sağlarken yakıt verimliliğini koruyor ve ısı yayılımını azaltıyor. Maksimum hızı Mach 3'ün üzerine çıkarken süpersonik yolculuğu art yakıcıya ihtiyaç duymadan sürdürebiliyor. Bu da çatışma bölgelerine hızla ulaşabileceği, hassasiyetle saldırıp görünmeden geri çekilebileceği anlamına geliyor. Çeviklik bu uçağın bir diğer tanımlayıcı özelliği. Gelişmiş itki yönlendirme sistemi ve uyarlanabilir kanat yapılarıyla Flux Ghost geleneksel aerodinamiğin ötesinde manevralar yapabiliyor. Ultradar dönüşler, ani tırmanışlar ve hızlı kaçış hareketleriyle rakiplerini geride bırakıyor. Uçuş sırasında kanatlar ve kontrol yüzeyleri hız ve atmosfer koşullarına göre şekil değiştiriyor, böylece pilot en zorlu ortamlarda bile eşsiz kontrol ve dengeye sahip oluyor. Kokpit içi teknolojisi ise tam anlamıyla bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi. Pilot yapay zeka destekli bir yardımcıyla birlikte görev yapıyor. Bu sistem navigasyondan silah yönetimine, hatta savunma önlemlerine kadar birçok işlemi üstleniyor. Amaç pilotu değiştirmek değil, onun kararlarını geliştirmek. Holografik başüstü göstergesi tüm kokpit camını kaplayarak pilota 360 derecelik farkındalık sağlıyor. Tehdit algılamadan arazi haritalamaya kadar tüm bilgiler anlık olarak gösteriliyor. Silah sistemi de aynı derecede ileri. DF-112 Flux Ghost modüler silah bölmeleriyle donatılmış durumda, bu da yeni nesil hava-hava füzelerinden hassas hipersonik silahlara kadar farklı yükleri taşımasına izin veriyor.
Ayrıca yönlendirilmiş enerji silahı da mevcut. Küçük ama güçlü lazer sistemiyle yaklaşan füze veya insansız araçları etkisiz hale getirebiliyor. Tüm silahların gövde içinde saklanması ise uçağın gizlilik özelliğini artırıyor. En dikkat çekici özel.